Arkadaşlar trigonometri birinci bölüm toplam ve fark formülleri. İki açının ölçüleri toplamının ve farkının trigonometrik değerleri. Birincisi gençler sinüs A artı B eşittir sinüs A çarpı kosinüs B artı kosinüs A çarpı sinüs B. Ben bunu şöyle ezberledim. Yani 1 diyelim buna. Renkli kalemimizi alalım arkadaşlar. Sinüs A artı B lazım bana. Sinüs A artı B'yi bulurken sin kos, kos sin diye yazıyorum. Birincisine sin A kos B. Arada artı varsa artı kos A sin B. Sin kos kos sin diye yazdığınız zaman sin A kos B artı kos A sin B olarak yazılabilir. Peki bunun ispatını ne şekilde yapacağız? Onu da şöyle anlatayım, izah etmemiz lazım. Şimdi bir ABC üçgeninde AH dik olsun. Bu durumda gençler ABC üçgen AH dik BC. Alan nedir alan ABC'nin formülü? 1 bölü 2 çarpı x çarpı y çarpı sinüs A artı B. Bu cepte. Ya da alan neydi? Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 idi. Yani 1 bölü 2 çarpı h çarpı m artı n. Bu da cepte. İki alan birbirine eşit olacağı için gençler birbirlerine eşitledik. 1 ve 2 eşitliklerine göre 1 bölü 2 x çarpı y sinüs A artı B eşittir 1 bölü 2 çarpı h çarpı m artı n olacaktır. 1 bölü 2'ler buradan cırtladığı zaman, gittiği zaman ne kaldı? X çarpı y eşittir sinüs A artı B eşittir h çarpı m, dağıtıyorum bunu, artı h çarpı n. Peki sinüs A artı B'yi yalnız bıraktığımız zaman x, y diğer tarafa bölü olarak geçecektir. H çarpı m bölü x, y artı h çarpı m bölü x, y olacaktır. Burada sinüs A artı B eşittir m bölü x çarpı h bölü y artı h bölü x çarpı m bölü y olur. Bakalım bakalım m bölü x nedir burada? Dikkat ederseniz m bölü x. Şu ABH üçgeninden sinüs A. Peki h bölü y neymiş? H bölü y kosinüs B. Bu defa AHC üçgeninden kosinüs B. Artı h bölü x. H bölü x kosinüs A çarpı n bölü y'ye bakın bakalım. N bölü y AHC üçgeninden n bölü y sinüs B olacaktır gençler. Demek ki formülümüz neymiş? Bir daha toparlayalım. Sin kos kos sinden sin A artı B'nin açılımı sin A kos B artı kos A çarpı sin B olarak yazılabilir. Bir tane örnekleme yapalım. Zaten bol uygulama çözeceğim. Örneğin sinüs 75 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada sinüs 75 bilindik bir açı olmadığı için unutmayın 30 derece, 45 derece ve 60 derece üçgenlerini kullanalım. Üçgen dik, dik üçgenlerini kullanalım. Daha doğrusu bu trigonometrik oranları bildiğimiz için bunları kullanarak yapalım. Sinüs 75'i o zaman nasıl açabilirim? Ben sinüs 45 artı 30 olarak açarım. Bunu A deriz. Buna B dediğimiz zaman renkli kalemi yazıyorum. Neydi formülümüz? Yukarıdaki formülümüz sinüs 45 çarpı kosinüs 30 artı kosinüs 45 çarpı sinüs 30 olacaktır. Sinüs 45'in biz kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Çarpı kosinüs 30'un kök 3 bölü 2 artı kos 45 yine kök 2 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den kök 6 artı karekök 2 bölü 4 sonucuna ulaşırsınız. Sinüs 105 derecenin değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar hatırlayın, kazanımda anlatmıştım. Neyi kullanmamız gerekiyor? Ya 30 60 90 üçgeni ya da 45 45 90 üçgeni. Bilindik oranlar bunlar çünkü. Ben şimdi bakıyorum 105 derecede ne kullanabilirim? 60'da 45'i kullanabiliyorum. Yani sinüs 60 artı 45 dersem ben gençler buraya A, buraya da B diyorum. Eşittir. Artık bundan sonra renklendireyim. Formülümüzü yazıyoruz. Neydi formülümüz? Nasıl ezberlemiştim ben? Sin kos, kos sin. O zaman sin 60 kos çarpı kos 45 artı kos 60 çarpı sin 45. Sin 60'ın değerini biliyorum. Kök 3 bölü 2 çarpı kök 2 bölü 2 artı gençler kos 60 1 bölü 2 çarpı yine kök 2 bölü 2'den kök 6 artı karekök 2 bölü 4 sonucuna ulaşırız. Yukarıdaki verilere göre sinüs A artı B kaçtır diyor. Arkadaşlar dikkat edecek olursanız sinüs A artı B herhangi bir dik üçgen oluşturmuyor burada. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Yine toplam ve fark formülünü kullanalım. Sinüs A artı B'nin açılımını yazalım önce. Sin kos, kos sin. Yani sin A kos B artı kos A sin B. Buradan renkli kalemimi aldım. Şimdi bakıyorum şimdi gençler. Sinüs A. Bakın burada sinüs A'yı bulabiliyoruz. 90 derecelik bir üçgen var. 3, 4, 5 üçgeni. Şuraya bir 4'ümüzü konduralım önce. Sinüs A karşı bölü hipotenüs çarpı kosinüs B. Burası da 4 kök 2 olacaktır farkındaysanız.
Kosinüs B nedir? 4 bölü 4 kök 2'den 1 bölü kök 2 artı kosinüs A 4 bölü 5 çarpı yine aynısı olacak. Sin B de 4 bölü 4 kök 2'den 1 bölü karekök 2 olacaktır. Buradan 3 bölü 5 karekök 2 artı 4 bölü 5 karekök 2 7 bölü 5 karekök 2. Gençler burada bıraksanız da olur. Klasik bir sınavsa olur ama test sorularında genellikle payda köklü bırakılmaz. Yani 7 karekök 2 payı ve paydayı kök 2 ile genişletiyorum. 7 karekök 2 bölü 10 sonucuna ulaşırsınız.